Selamlar herkese, tüm Avrupalı kitapseverlere. Köln Kütüphane YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Tuzcuoğlu. Yanımda tarih kitapları yazarı Sayın İsmail Bilgin bulunuyor. Mevcut seriyle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Avrupa'daki vatandaşlarımıza da selam ve saygılarımı gönderiyorum. Seri Türkiye'de ilk olarak kabul edilmekte. Çünkü ilk Türk denizcisi Çaka Bey'den Barbaros Hayrettin'e kadar olan Akdeniz'de zamanında büyük yararlılıklar göstermiş, korsanlarda yer almış ve Akdeniz'in Türk Gölü haline getirilmesine katkıda bulunmuş 10 tane Türk denizcisinin hayatını anlatıyoruz. Buradaki kitaplarımız ilk Türk denizcisinden son döneme kadar 16. 10. yüzyıla, 17. yüzyıla kadar olan denizcilerimizin Akdeniz'de, Ege Denizi'nde, Marmara'da Venediklilerle, Cenevizlilerle, Bizans Devleti ile ilgili mücadelelerini ve kahramanlarını anlatmaktadır. Dediğim gibi şu an Türkiye'de çok ilgi gören bir seri oldu kısa sürede çıkmasına rağmen. Burada önemli olan sadece belli bir dönemi değil, deniz kısmını da, yani denizdeki kahramanlarımızı da çocuklarımızın tanıması amacıyla kaleme aldığımız bir seri oldu.
Çok teşekkür ederim İsmail Bey. Gerçekten çocukların denize olan ilgisini de düşündüğümüzde meraklarını celbedecek bir seriye benziyor. Ben son kez Avrupalı kitapseverler için de söylemek istediğiniz bir şey olabilir mi?
Efendim hepsine saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Avrupa'dan, Türkiye'den Avrupa'ya selamlar.
Tüm Avrupalı kitapseverlere iyi günler diliyoruz. Avrupa okusun diye. Hoşça kalın.